Abi Kemer'de otelin içine girdik kuzenlerimle. Havuza girdim, ben de bir beyaz şort giyinmişim abi falan. Neyse abi ben de havuzdan çıktım. Bir baktım abi karşımda böyle 1.80 boylarında çok güzel bir hanımefendi var. Tabii yabancı Rus falan. Ben de İngilizce anlamıyorum abi. Bu neyse kız yanıma geldi falan. Ya dedi ki bana you very skin beautiful chocolate.
Ne dedi? Aniden Kürt aksanıyla İngilizceye girdi. Ne dedi bir daha söyle.
You very beautiful skin chocolate. Skin demek de ten demekmiş. Ben de başka bir şey anlıyorum abi tabii.
Çikolata gibi kim var dedin zannediyorsun.
Abi ben de diyorum ki Allah Allah bunlar nereden biri görmüşüm hani acaba sudan çıktı görünüyor mu falan. Abi neyse ben de tabii hoşuma gidiyor diyorum. Aynen yes falan diyorum abi, İngilizce de yok.
Mala mı ne deseydin.
Bunun bir sevgilisi geldi abi. Bu adam bana bir girişti abi.
Ondan sonra dil öğrenmeye karar verdi arkadaş.
Öğrendi mi?
Yok abi ya.
Bu kadar tek biliyor.
Sadece sikini biliyor. Çoluk çocuk var mı?
Abi temiz insan yok.
Ulan sen sikin çattık dedi diye çükünü göstermiş adamsın. Seni hak edecek sevgili nasıl olmalı?
Abi bence en önemli şey ilişkilerde sevdiğin insanın seninle birlikte eğlenebilmesi.
Şeye çok şaşırdım. Mantıklı konuşuyor ya. Ondan hiç beklemiyorum. Bazen bir hata değil mi bu? Yanlışlıkla oldu bir şey tamam. Şimdiki haliniz 10 yıl önceye gidiyor misal. Ne söylesin isterdiniz?
Abi ben 2 sene önceki halime bir şey söylemek isterdim. Ben zorla beni pavyona götürdüler. Ankaralıyım ben.
Adın ne?
Furkan.
Ne iş yapıyorsun Furkan'ım?
Pavyona gitmeden önce mühendistim. Şimdi garsonluk <laughs> yapıyorum.
Benim zaten sevdiğim bir insan var.
Sevgilin mi?
Seviyorum abi, sevdiğim bir insan var, onu da beni seviyor. Sevgili gözüyle bakmıyorum ona.
Kardeşim ilişkiniz var mı?
Var var abi.
Ha yani sevgilim diyor musunuz birine tanıtırken?
Tabii ki de.
O senin için diyor mu erkek arkadaşım?
Tabii paşam da.
Ya oğlum babaannem bu senin. Bir dakika dur şu işin doğrusunu söyleyeyim. Kral devreye girer misin? Sevgilisi var mı?
Abi vallahi yetişemiyorum ona. Yani şu an hangisinden bahsettiğini de bilmiyorum.
Cevabımızı aldık, teşekkürler.
Abi benim bir ara her pavyonda sevgilim var. Birinin çocuğunu falan hafta sonları gezmeye götürüyordum. Baba demeye falan başladı abi.